Düşün, taşın, ne yapalım falan. O köşeye okurken kendi kendime şey, hoca dedim ki ya Gülten, hoca diyorum işte. Ya dedim hoca ne yapacağız biz bu işi falan, şudur budur dedik. Bu şarkıyı yapalım o zaman yani. Vallahi. El mi yaman benim ya sev ya terk et diyorlar ya. Ulan zaten yani nereye gidersen git hakikaten bizim gibi insanları nereye yani o hayatın başka bir katmanından bahsediyorum tabii ki, halktan bahsetmiyorum. Yani biz onların elbette ki içeri ama kendimi halkın tümünü sayıyorum yani. Nereye gidersek gidelim. Migros kapılarından tut, futbol sahalarının kapılarına kadar her tarafta siktir edilmişiz ya. Hiçbir şeyi yani çıkarımız kalmamış artık, biliyor musun?
Lan kardeş bu nasıl yara? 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 Kanarım her yerimden. Dövülmüşüm, sövülmüşüm, kovulmuşum ben. Siktir çekilmişim yani, kendi öz yurdumdan çeker giderim.